Bak Berkecan, okulda senden düşük seviyedeki çocuklarla oynamayacaksın, tamam mı? Sınıfta statünü koruyacaksın. Bugün öğretmenin grupta paylaştı, okuma yarışmasında altıncı olmuş. Bir daha böyle bir şey istemiyorum, birinci olacaksın. Anlaştık mı? Kızım, sandviç ve muz koydum beslenmene. Hepsini sen ye, tamam mı? Sana 200 lira bıraktım, aldın mı onu? Unutma, sınıfta en başarılı çocuk sen olacaksın, tamam mı? yalan konuşma. Ahlaklı ol. Öğretmenine saygıda kusur etme. Eti senin kemiği benim hocam. Okusun, vatana millete hayırlı adam olsun. Muz aldım bugün. Koymayacak mı beslenmesine? Yok bey. Şimdi arkadaşları görür, canları çeker. Olmaz. Bugün bununla idare et oğlum. Olur mu? Eskiden bir tek çantalarımız yüktü bize. Şimdi ise taşıyamayacakları yükleri var. Siz ne diyorsunuz?